Merhabalar, Ev Avcısı Gayrimenkul'den Alper İşler ben. Bugün sizlere Soğucak'ta işlek bir caddenin üzerinde bir değil iki tane yan yana tek müstakil villa tanıtımı yapacağım. İki tane derken ister yatırımcı olun, ister bir iki aile olun, yan yana almak istiyoruz deyin veyahut da ticari olarak kullanabileceğimiz arkamda ve yan tarafında görmüş olduğunuz villaları şimdi tanıtacağım size. Bu villamızın da arsa payı iki yüz seksen metrekare, toplam kapalı alanında yüz otuz metrekare. O zaman hemen ilkinden başlayalım. Buyurun. Şimdi villamızda en başta söylemek istediğim şey, bu villanın iki tane tapusu var. Alt kat ve üst kat. Villa olarak ya da iki tane daire olarak düşünürsek burası toplamda şu anda dört artı bir kapalı bir mutfağımız var. Ama diliyorsanız, ayırmak istiyorsanız yukarıdaki dairemizi diyelim, e, altyapısı, mutfak için altyapısı her şey hazır durumda. Şimdi dilerseniz içeriden tanıtımımıza devam edelim. iki buçuk metrekarelik bir tuvaletimiz var burada. E, sadece tuvalet. Hemen yan tarafında da tuvaleti ve banyosu olan bir odamız daha var. Toplamda oda ve e, tuvalet ve banyosu ile beraber on dört metrekare ve şunu belirtmek istiyorum. Burada kalorifer altyapımız her odamızda her yerde mevcut. Yalnız yapmanız gereken sistemi buraya kurmak. Kuşadası'nın yapısından dolayı e, tabii ki sıcak olduğu için sadece klima da yeterli oluyor ve onun altyapısı da bu evimizin her yerinde hazır. Şimdi yan taraftaki mutfağımızla beraber tanıtımımıza devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi ofis olduğu için gayet yeterli. Ev olsa bile gayet yeterli. on bir metrekarelik bir mutfağımız var. E, klasik döşenmiş bir mutfak. Evimiz yeni ev zaten. Villamız yeni bir villa. E, görmüş olduğunuz gibi depolama alanıyla buradan bir e, ışık gelmesi için küçük bir penceresiyle gayet iyi ve hoş. Dediğim gibi ister ev olarak kullanın, isterseniz ticari olarak kullanın. Yeterli alanlara sahip bir villadan bahsediyoruz. Üst kata şimdi çıkıyoruz. Üst kata çıkarken size şu detayı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan bir kapımız var. Çünkü yanda bir çıkışımız var. Yani ayrı ayrı kullanmak istersek buradaki kapı iki tarafı da açılıyor. Hem bu tarafa hem yukarıya. Ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Birbirinden bağını ayırıyor. Fakat tek kullanmak isterseniz de tek yapmanız gereken bu kapıyı normal bir kapıya döndürmek. Şimdi yukarıya doğru gidelim isterseniz.
Şimdi ikinci katıma geldim. Demin de bahsettiğim gibi ayrı ayrı kullanacaksınız. Mevcut da kapımız zaten hali hazırda duruyor. Hemen e, içerideki salonumuzdan bahsetmek istiyorum. on altı buçuk metrekare olan salonumuz. Görmüş olduğunuz gibi sağdan ve soldan iki taraftan da kısmi de olsa bir deniz manzaramız var. Burada ufak da bir balkonumuz da mevcut. Hemen size aşağıda bahsettiğim, dilerseniz oda, dilerseniz de altyapısı hazır bir mutfak alanı. Kapalı bir mutfak olarak da kullanabilirsiniz burayı. Gördüğünüz gibi tamamen altyapısı hazır. Görmüş olduğunuz gibi uzun, ışığı içeriye alacak geniş bir camımız bulunuyor. Ama ön tarafında da Fransız balkonu istersek yapabiliriz. Şimdi yan odadan devam ediyoruz. Hemen mutfağımın yanındaki yan odaya geldim. Burası da dokuz metrekarelik bir çocuk odası ya da misafir odası olabilir. Gördüğünüz gibi altyapısı her şeyle hali hazırda. İster klima isterseniz de kalorifer yapabilirsiniz. Buraya geçtikten sonra yanındaki tekrar yatak odası dediğimiz en büyük odamıza girdik. on metrekare. Burada farklı bir durum var. E, tuvalet ve banyomuz e, ortak ön tarafta var. Fakat aynı zamanda buraya da bir kapı yapmışlar. Tuvalet ve banyoya bu odamızdan da geçiş yapabiliyorsunuz. Ama siz burayı ev olarak kullanmak isterseniz gayet basit bir şekilde kapatabilirsiniz. Yukarıda en sonda zaten tanıtımını yapacağım yer burası. Görmüş olduğunuz gibi altı metrekarelik e, tuvalet ve banyomuz da mevcut. Şimdi tam yanındaki ikinci müstakil villamızın yanına gidelim isterseniz. Evet, şimdi bu şirin villamıza geldik. Tek müstakilliğine size söylediğim gibi aynı yan taraftaki tanıtımını yaptığım villa gibi toplamda iki yüz seksen metrekare arsa payı olan yaklaşık yüz altmış metrekareye sahip, kapalı alana sahip e, bu villamızın tanıtımına da başlayalım o zaman. Ve e, şu detayı kaçırmayalım. Buranın çok güzel, çok geniş bir bahçesi var. Burayı da ticari olarak kullanabileceğinizi söylediler. Tek müstakil olduğu için gerekli evrakları alırsanız burası da ticari bir yer olabilir. E, şunu eski bir restorancı olarak düşündüm. Hatta buradan çok güzel restoran bile olabilir. Bahçesi geniş, masa yeri fazla. Bu benim fikrim sadece. Şimdi evin asıl e, girişini gösterdikten sonra verandamızdan giriş yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Geniş, gayet güzel bir ev. Arkasında da boşluğu var. Ön tarafında büyük bir boşluğu var. Burası da ana giriş yerimiz. Fakat biz ön taraftan verandadan gireceğiz. Bu arada gelirken zaten dikkatinizi çekmiştir ama evin kaplaması olsun, pergüleleri olsun gayet şık ve güzel. Ee, hiç masraftan kaçmamışlar. Ee, verandayı da camla kapatıp güzel bir alan elde etmişler. Görmüş olduğunuz gibi burası da büyük bir veranda, on beş metrekarelik bir verandadan bahsediyorum. Dediğim gibi villa olarak kullanacaksanız muhteşem bir bahçe, ticari olarak kullanacaksanız da size çok geniş bir alan var istediğiniz şeyi yapmanız için. Ve küçük de olsa bir kişilik otoparkınız da vardı girişte sağda, onu da görmüşsünüzdür. Verandadan mutfağa doğru geçiyorum. Verandadan girdikten sonra açık mutfağımız bizi karşılıyor. Çok da küçük olmayan bir açık mutfağımız var. Sol tarafta penceremiz var ışığın girmesi için ama her yerden zaten camlardan ışığımız içeriye giriyor. Sol tarafta da büyük geniş bir salonum var. Girişimiz zaten sağ tarafta ve şunu söylemek istiyorum. Dilerseniz burayı açabilir, veranda ile bir yapabilirsiniz. Kendileri tercih etmemişler. Şimdi de sağda girişim, onun yanında tuvaletimiz de var. Yukarıda ikinci katımızda tanıtımımıza devam edelim. İkinci katımda hemen sağ tarafta çıktıktan sonra sağ tarafta küçük de olsa bir çocuk odamız var burada. Görmüş olduğunuz gibi hemen sağ taraftan balkonuma çıkabiliyorum ve her penceremizde sineklik ve demir korumamız mevcut. Şimdi dilerseniz ikinci odamıza geçelim. İkinci odamızda hemen küçük odamızın yanında bu odamız dokuz buçuk metrekarelik bir yatak odası. Tam yan tarafında aynı dokuz buçuk metrelik üçüncü odamız var mevcut. Görmüş olduğunuz gibi burası arkaya bakıyor, diğerleri ön tarafa bakıyor. Ee, ama bütün odalarımız ışık alıyor ee, ve gayet ferah. Gördüğünüz gibi yüksek bir tavanı var. Ve dikkat ettiyseniz hepsinin balkonu da var. Bu da güzel bir ayrıntı bence. Yani sıkıldığınızda balkonunuzda her odanızda mevcut. Ve burada e, ağaçlarla birlikte mahremiyetiniz de sağlanmış. Şimdi tuvalet ve banyomuzu görüp üst kata geçelim. Ve villamızın en üst katına geldik. Ee, burayı ben çok beğendim. Öncelikle onu söyleyeyim size. Ee, birincisi deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Ee, ikincisi çok ferah çünkü her yeri camla kapatmışlar. Sanki ticari olarak da burada bir restoran bile olabileceğini düşündüm. Burayı isterseniz salon, isterseniz kendinize özel bir stüdyo daire olarak kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
E, isterseniz dediğim gibi tapusu şu anda e, mesken ama e, gerekli evrakları alırsanız ticarete döndürebiliyorsunuz. Yan tarafta olduğu gibi dilerseniz de böyle kullanıyorsunuz tabii ki. Bu arada hatırlatmak istediğim bir şey var. Aşağıdaki e, bahçemizin düzenlemesini e, ev sahibimiz geldiğinde kendisi yaptıracağını söyledi. Toplamda iki yüz seksen metrekare arsa payı olan bu villamızın e, kapalı alanı da yüz elli metrekare. Yani size üç artı iki bir villadan seslenmiş oldum. Yan yana satılık iki tane villamız. Şimdi isterseniz kapanışı aşağıda yapalım. Toparlamak gerekirse neredeyiz? Soğucak'tayız. Ticari olarak düşünüyorsanız Güzelçamlı, Davutlar, Soğucak bu hattı kullanan herkes, ki bu hat en büyük hatlardan bir tanesidir Kuşadası'nda. Herkes sizin önünüzden geçecek. Hayır ben villa olarak kullanmak istiyorum derseniz de denize çok uzak değilsiniz. Yaklaşık yedi yüz metre sonra denizdesiniz. Yürüme mesafesi diyebilirim. Size bugün Soğucak'tan yan yana iki tane tek müstakil villa avladığıma inanıyorum. Bu villalar hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen bana bu numaradan ulaşın. Bu arada abone olup beğenmeyi de unutmayalım. Görüşmek üzere.